Keloğlan! Keloğlan kaçtı Keloğlan! Keloğlan! Keloğlan kaçtı! Keloğlan! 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 Ay Keloğlan! Bir tane benim arkadaşlarım alayım. Keloğlan benden. Keloğlan ben. İki tane Keloğlan.
Yoruldu.
Keloğlan! Aa, ne yapıyorsun? Keloğlan! Keloğlan! Aa! Kele! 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 Kele dur! Dur kale! Kale! Keloğlan!
Yavaş yavaş. Başında.
Keloğlan!
<laughs>
Keloğlanlar! Bana bırak ya! Keloğlan! Keloğlan!
Çınar. Çınar hadi balon yakala sen de bak. Abin yakalamış. Allah düştü. <laughs> Evet.
Ay yakaladım.
<laughs>
Keloğlan! Keloğlan!
Hadi sen de yakala.
Keloğlan!
Tamam. Ağzına sokma onları. Hadi. Evet. Mavi renk. Mavi renk yakalamışsın. Hadi sal onları şimdi. Hop.
Hayır! Hayır! Hayır!
<laughs> Yine düştü.
Keloğlan! Keloğlan! Kaçmayın! Ay! Keloğlanlar kaçıyor!
<laughs>
Keloğlan! Keloğlan! Keloğlan!
Allah Allah.
Keloğlan! Keloğlan oğlum! Keloğlan oğlum!
Allah.
Keloğlan oğlum! Keloğlan!
Düştü.
Ben canım oğlum! Ben canım oğlum!
<laughs> Düştü yine. Allah. <laughs> Tamam. Çınar ne yapıyor? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Hadi gel. Çınar. Çınar nasıl? Çınar nasıl gittin Çınar? Bak bak bak. Allah. Çınar otursana. Allah Çınar. Çınar nereye gidiyorsun? Çınar nereden çıkıyorsun? <laughs>
Şuraya binecek mi? Toplu olan yere.
Hop. Çınar gitti yine yukarıya.
Ya anne ben de
Mert otursana böyle, hop otur. Bırak kendini. Oy. <laughs> Bir daha. 1, 2, 3. Hoppa. <laughs> Çınar. Bak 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 kim geliyor bak. Çınar ne oldu? Kimse yok mu orada? Gel. Mert seni çağırıyor. Mert gelmiyormuş. Zıp zıp yapacakmış. Gel. Tek başına mı oynayacaksın? Tamam. Ben gelemem. Allah. Yine düştü. Ay. Hadi gel oraya gidelim mi?
Hayır ben istemiyorum.
Bak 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 Çınar. Çınar gel gel. Çınar buraya gidelim mi? Nereye gideceksin? Hadi gel. Hadi gel. Oo, çok güzel. <laughs> Düştü. <laughs> Mert ne yapıyorsun? <laughs>
Savaş! Savaş!
Hadi balon yakalayın hadi.
Kaçmayın! Kaçmayın! Gel buraya! Arkadaşlar siz bana gelin.
Allah!
Üstümden geçiyor.
<laughs> Düştü. Çınar. Çınar.
Arkadaşlar siz.
Ah. Bak bütün balonlar gitti Mert'in yanına.
Arkadaşlar buyurun gelin. Kaçmayın. Arkadaşlar kaçmayın.
Ay düştü yine yakalarken.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar.
<laughs> Allah'ım.
Tuttum. Al.
Kimi tuttun sen? Çınar'ı tuttun.
Sen de tut. Al sen de. Kaç.
Çınar düştü. Ay. <laughs>
Kim attı bunu top?
Düştün Çınar.
Arkadaşlar. Baba kayıyor.
Tamam, dikkat edin oradan çıkmayın oradan ha. Allah. Çınar hayır. Çınar nereden kayıyorsun? Allah.
Çıkıyorsun.
Çınar da geliyor bak. Hadi Çınar kay. Hadi hop. Güm. Düştün. Ay çok güzel top, şeffaf.
Allah kalkamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Yavaş yavaş.
Arkadaşlar.
Bak Çınar'a bak, Çınar'a, Çınar'a bak. Allah Mert yine düştü. Ay Çınar nasıl geldin? Çınar nasıl düştün öyle? Bak Mert'e atacak bak şimdi.
Çık.
<laughs> Allah.
Bay bay. Bay bay.
<laughs>
Anam anam.
Bak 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 bak. Çınar nasıl kayıyor? Bak şaşkınlara bak.
Arkadaşlar tutuklanıyoruz.
Allah! <laughs>
Geldim işte dost. Geldim işte dostum. Gözüm gözüm. Geldim işte dostum. Geldim işte dostum. Gözüm gözüm.
Çok güzel. Çınar başka yere de gidelim mi?
Anne gel. Anne gel.
Hadi gel. Gel balonlara bakalım mı? Tamam hadi biraz daha o zaman durun burada. Heh.
Ya balım. Hayır.
Oo, kaydıraktan kayalım hadi.
Sen de gel.
Ben gelemem ki. Oo.
Uçtum. Çok güzel uçtum.
Kaydıraktan mı çıkacaksın? Allah kayıyor. <laughs> Çıkamadın Mert. Rengarenk toplar. Allah.
Anne bay bay.
Bak şimdi.
Ben gelmeyeceğim.
Bak şimdi Mert'e top atacağım. Mert'e top atacağım.
Atamazsın ki.
Attım. Al sana. <laughs> Attım sana. Attım sana. Ya, oh <laughs> geldi. Attım. Allah o da bana atıyor. O da bana atıyor şaşkın seni. Allah. <laughs> Ay, ay bana atıyor bak bak bak. Ay şaşkın seni. Ay bana attı. Allah.
Hadi bakayım nasıl kayacak. Atacağım şimdi sana yine bundan. Öyle. <laughs> Ne yapıyorsun öyle? Bak yine düştü. Attım sana. Hop. Ya ne yapıyorsun? Hadi bak ters kayıyor. Hadi kay hop. Al sana. Al sana bütün toplar. Al sana. Al sana bütün toplar. Hop. Bak bak Çınar'a bak. Çınar nasıl kayıyor? Çınar. Al sana Çınar. Al. <laughs> Al sana. Al. Allah bana attı. Al. Oy.
Tamam mı bebek?
Çınar.
Anne bebek de aşağıda bebek de.
<laughs> Hadi çık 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 çık. Hop.
Ben gelmeyeceğim.
Hadi. 1, 2, 3. Hadi hop. Çınar, Çınar'a top, Çınar'a top. Çınar hangi renkler var burada? Allah. <laughs> Düştün. Hadi hop atla.
Git.
Hop.
Hoş geldin.
Çınar. Mert. Mert ne yapıyor?
Ay.
<laughs>
Ben işte gidiyorum ya.
Nereye gidiyor nereye?
Hadi bay bay. Ben kaçıyorum. Çınar. Çınar geliyor mu? Çınar. Çınar. Çınar ben kaydıya gidiyorum. Çınar. Çınar bir kaydıya gel.
<laughs> Yapıştı mı?
Gel. Dur ben ben. Ana. Hoş geldin.
<laughs>
Lay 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 loy loy. Ay be.
Düşersin ama dikkat et.
Arkadaşlar. Beni beni. Kanka. Dur kanka.
Aa. <laughs> Al Çınar.
Ben de burada.
Aa, <laughs> Mert gol yaptı. Mert'e bakışa bak. Hadi. Çınar hadi. Aa, kendi kendine gol yaptı. Kardeşine kıyamadı. <laughs> Aa, gol yaptı.
Çınar güzel mi? Mert yok ama Mert nerede? Çağırsana Mert'i. Mert gel arkama de. Çağır Çınar. Neredesin? Buradasın.